Evet, aylık bağlama sistemi değişiyor. Emeklilik yaşı yeniden belirleniyor. Evden çalışma sistemi desteklenecek. Yeni veriler var 2025 yılına ilişkin olarak. Bu bahsettiğimiz reform ya da revizeler Cumhurbaşkanlığı'nın 2025 yılı programında yer alan emeklilik düzenlemesiyle gelecek. Peki sistem nasıl değişecek? Milyonlarca emekli ve emekliliğini bekleyenlerin merak ettiği konuyu sosyal güvenlik uzmanı Hakan Şimşek'le konuşacağız. Hakan Bey, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum Osman Bey.
Sağ olun, çok teşekkürler. Ne oluyor, ne değişecek, bizi bekleyen durum ne? Avantajlı mı olacak, yeni emekli olacaklar? Yaşla ilgili bir değişiklik söz konusu mu? Ne diyor bu paket bize?
Aslında 2025 yılı paketinde birçok parametreye, birçok hususa değinildi. Bunların en başında da sizin de biraz önce bahsettiğiniz gibi emeklilik yaşı ile ilgili bir durum söz konusu. Şimdi sosyal sigorta sisteminde finansal sürdürülebilirliğin önemi göz önüne alındığında aktif pasif oranının 2022 yılında 2'den 2023 yılında 1.66'ya kadar gerilediğini biz görüyoruz. Aslında bu ne demek? Şu demek, bir emekliye bakmak için iki tane çalışanın olması gerekirken 1.66'ya düştü. Avrupa standartlarında bu oranın 4 olduğu söyleniyor. Hatta dünya standartlarında bunun 4 olması gerektiği söyleniyor. Bu finansal sürdürülebilirlik açısından emeklilik yaşının artırılmak suretiyle emeklilerin, yani çalışanların çalışma hayatında daha uzun süre kalarak bu sigorta süresinin biraz daha devlet lehine geliştirilmesi gerekiyor.
Hı hı.
Yaklaşım bu yönde. Bu da 60 yaş ile 65 yaş arasında bir çekilme durumu gündemde şu anda. Şu anda mevcutta 2008 öncesi işe girişi olanlar emeklilik sistemi kadınlar için 58, erkekler için 60. Bu yaş sınırının 60 ve 65 olarak yeniden güncellenmesi gündemde. Bunun da aslında önceki döneme değil, 2000 yılı ve sonrası doğuma sahip olan vatandaşlarımız için aslında geçerli bu sistem. Bu da yine çalışma sisteminin sürdürülebilirliği açısından önemli. Bunun haricinde yine birçok değişiklik gündemde. Burada emeklilik yaşından ziyade aslında şuna takılıyor. Yaşam tablosuna baktığımız zaman 2000'li yıllarda Türkiye'de ortalama yaşam süresi 68 iken bu sürenin şu anda 77.3'e 78'lere
Doğru. Neredeyse 9-10 yıl artmış.
çıktığı söyleniyor. Bu da insanların daha fazla emekli maaşı alarak daha az çalışması. Bunun da sosyal sigorta finansal sisteminde dengesizliğe yol açtığı gözleniyor. Bundan dolayı da bu yaş sisteminde bir revize gidileceği konuşuluyor. Yine baktığımız zaman emeklilerin çalışma sisteminde biliyorsunuz Bağkurlarla ilgili 9000 gün sınırı var. Normal Bağkurlu olmayıp sigortalı olanlarla bu sınır, bu süre daha da az şu anda gündemde olan yasa, var olan yasa bu. Bu da aynı prim ödeme gün sayısına sahip olan insanların Birinin daha az, diğerinin daha yüksek emekli maaşı almasını gündeme getiriyor. Bu farklılığın da yeni dönemde giderilmesi yönünde önlemlerin alınacağı yine 2025 paketinde gündemde. Bu nasıl gerçekleştirilebilir? Şöyle gerçekleştirilebilir. Bağkur'daki prim ödeme gün sayısının 9000'in altına çekilmesi bir çözüm önerisi olarak sunulabilir. Yine insanların sosyal güvenlik sisteminde kaldığı süreye, prim ödeme gün sayısına, yaşına bağlı olarak alması gereken maaşın da buna göre belirlenmesi şeklinde güncellenebilir. Bu da bu adaletsizliği ortadan kaldırmak yönünde önemli bir adım olacağını ben düşünüyorum. Yine ikinci basamak emeklilik sistemi gelebilir. Buna tamamlayıcı emeklilik sistemi gelebilir.
Ne demek o?
Tamamlayıcı emeklilik sistemi şu aslında şu anda baktığımız zaman bireysel emeklilik sistemi herkesin gündeminde olan bir konu. Bireysel emeklilik sisteminde 45 yaş altında olan ve emekli olmayanların zorunlu olarak katıldığı bir sistem. Ama kişiler burada kendi özgür hür ve iradeleriyle bu sisteme zorunlu olarak girebiliyor ama bu sistemden çıkabiliyor da. Bu tamamlayıcı emeklilik sisteminin getirilmesi artık buradan çıkılmayacak ve zorunlu olarak devam edecek.
Doğru.
Çalışma süresine bağlı olarak bunun zorunlu olarak devam edilmesi gündemde. Bir de öncekinden farklı olarak, yani BES sisteminden farklı olarak BES sisteminde işçi ve devlet katkısı söz konusu. Bu sisteme işverenlerin de katılması sonucu hem daha sağlıklı ve uzun ömürlü olacak hem de ikinci basamak emeklilik sistemi gibi düşünülecek. Bundan sonra da kişilerin emekli olduktan sonra ikinci bir maaş alması şeklinde daha rahat bir yaşam sürmesi için yine önemli bir adım olacağını biz de düşünüyoruz aynı şekilde programda belirtildiği gibi. Burada yine emeklilerde prim ödeme sisteminde prim almada biliyorsunuz emekli olan kişi sosyal güvenlik destek primi ödemek suretiyle sisteme dahil oluyor. Bir ara çok fazla gündeme geldi. Hatta hükümet de bu konuda gündemini aldı. Genel sağlık sigortası normalde emeklilerden kesilmiyor. Bu genel sağlık sigortası %12,5 civarında bir katkıdan bahsediyoruz. Kesilmiyor. Bunun emeklilerden, emekli çalışanlardan da kesilmesi gündemini aldı ama biz bunun çok ütopik olduğunu düşünüyoruz. Hani bunun gündeme gelmesi aslında emeklilerin çalışmak yerine çalışmamayı daha çok tercih edeceğini düşünüyoruz.
Doğru.
O noktada gündemden de kalktı.
Belki şu da konuşulmuştu o dönem için, EYT ile emekli olanlarla ilgili böyle bir prosedür işleyebilir diye.
Konuşulmuştu evet ama bunu şu anda çok hayata geçirilebileceğini biz düşünmüyoruz. Bunun yerine aslında çalışma sistemlerini, esnek çalışma modellerini getirerek insanların aslında sosyal güvenlik sisteminde daha çok kalması gerektiğini düşünüyoruz.
Tabii uzun süre istihdamda kalmalarını sağlamak değil mi amaç?
Tabii amaç uzun süre istihdamda kalmasını sağlamak ve insanlara kendi yaşam alanlarını daha genişletecek düzeyde bir çalışma hayatı sunmak aslında burada hedef. Bizim aslında mevcut iş kanunumuzda 4857 sayılı iş kanunumuzda uzaktan çalışma, kısmi çalışma, çağrı üzerine çalışma gibi aslında esnek çalışma modelleri mevcut.
Fakat bunun genişletilmesi, şartlarının daha belirgin hale getirilmesi ve bunun sosyal güvenlik sistemine de entegre edilmesi gerekiyor. Hani sadece iş kanununda yapılan düzenleme ya da var olan düzenlemeyle giderilebilecek bir çözüm olarak biz görmüyoruz. Bunu aynı şekilde ikincil, üçüncül mevzuatlarda da bunun güncellenmesi gerektiğini düşünüyoruz. Pandemi sonrası çalışma hayatında esneklik hepimizin gündeminde. Hepimiz birçok kişi evden çalışma modelleri, uzaktan çalışma modellerini zaten benimsedi.
Doğru.
Bu konuda zaten mevzuatımızda önceden vardı ama daha çok hayata geçirildi ve şimdi de ihtiyaç olarak daha da genişletilmesi gerektiğini düşünüyoruz. Zaten yasa değişikliği de bu yönde hazırlanma çalışmaları da var zaten gündemimizde yine bu konu. Dolayısıyla bu konuda da yine önemli adımlar atılmıştır, atılmaya da devam edecektir. En azından biz öyle düşünüyoruz.